Cebimizdeki son on liraya Space'e aldığımız on liralık benzin gibi. Deniz yolunda gezer idik. İkimiz bir. Bilemedik ama Yunus polisinin gelip de çevireceğini. Etme diyemedik. Durma diyemedik. yüz otuz beş liralık cezamızı yazdı. Senin kara göz hatırlarına bir şey diyemedik. Evvel yövme işleri de yok bugünlerde. Eğilik parasız pulsuz kaldık. Olsun ama bizi o on liralık benzin bayağı bir gezdirir. Baban domuzun bizi göreceği hiç aklımıza gelmez idi. O attığı taş benim motorun aynasına geldi. Önemli değil ayna alınır bir şekilde. Ama o aynadan sen ben seni görüyordum. Başka bir şeyin hatırı yoktu evvel. Ne bileyim, senin de cebinde para yok muydu ki? Bir on liralık benzin daha alaydık da bir Kızılene mızılene gideydik. Bir boklu yalan onları gezeydik. Önemli değil o, ben Fener'in orada bir kendi kendimize bir çay söylerdik. İyi kötü o kadar hatırımız vardı bir yerlerde. Karşılıklı iki çay içemeden geldi geçti ömrümüz. Velhasıl babanın yanına vardım. Kızını kendime istiyorum dedim. Bir Space motorun var dedi. Onun da aynasını ben kırdım dedi. Başka neyin var dedi evvel. Ne bileyim ayadı bataşcanın adamı. Kızı motora mı vereceydin, bana mı vereceydin? Biz seninle bir ülübü yerdik. Bir ülübü kıyasını, bir de seni özlüyorum. Şimdiki benim halim Kurunun yanında olmayan pilav gibi. Çay içilen şekersiz çaylar gibi. Yazın için sigara gibi. Bir tadım tuzum yok. Ama sen yanımda oldun muydu? Kışın içilen sigara gibi. Soğukta içilen rakı gibiydin. Benim benden alan bir halim vardı yani. Ne bileyim, senin de bende gönlün var mıydı bilemedim. Son günlerde duyduğum habere göre camakan olan birine gidermiş. Neyse, yapacak bir şey yok. Sen dikenli dola, salatalıkları toplamaya başla. Ne olsa dikenli olmuş dört lira. Ne bileyim dışarı ihracat olursa şimdi parayı görürsünüz ama ne bileyim gülüm işte. Hiçbir değerimiz yoktu ki. Şimdi ben de köye avukat yaptırdım. Ne vardı onun başına geçeydin. Seni de bir kere toplardın evvel. Isıcala mısıcala işin yoktu. Bilmem gayrı artık sonumuz ne olur, nere varır. Hayır desen ki bir göz kırpsan, ben seni Space'inin götüne atar, pek edir giderim. Sen necisin diye bana soran da olmaz evvel. İmkansız bir aşkın peşine tutulmuş gitmişiz işte. Bilmem sonumuz ne olacak.
Saçlarına yıldız düşmüş, koparma annem ağlama. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma annem ağlama.